Belli olacak.
Vallahi Micic'le Larkin'e ortadan kır.
<laughs> Böl ver.
İkisine de ver. Hiç uğraşma. Üç senelik maceranın sonu.
Yalnız işte bu. İşte bu dostluk. Euroleague şampiyonluğunu getirdi.
Hey, I'm, I'm trying to get both of y'all.
Ve tarihte ilk kez bir Euroleague maçında maçın oyuncusu iki kişi seçiliyor.
Vasily, come on, man. Russell, come on, man.
Evet ya.
Vallahi helal olsun.
Hey.
Vallahi helal olsun.
Hey, hey.
Hak ettiniz.
It's a it's like a it's a double player of the game right here, man.
Oh my Lord.
The two, where where the hell, where were y'all in the first quarter?
We had to, we had to save it.
Neredeydiniz ilk çeyrekte beyler?
You know, we know we were gonna play a lot of minutes today.
Hey, enerjimizi korumamız lazımdı. Çok dakika oynayacağımızı biliyorduk.
He played thirty-five the other night, so we know we had to save a little energy to the end 'cause we knew it was gonna be a close game.
O otuz beş oynadı önceki gece. Ya biraz enerjimizi saklamamız lazımdı.
But oh man, three long yeah years, three long years.
Yakın maç olacağını biliyorduk. Üç çok uzun yıl geçirdik be adamım.
You, you told me the other day that you were exhausted, man, that you could you had no more left in the tank.
Çok yorgunsun.
What?
Depoda benzin kalmadı.
Where, where'd you get all the energy tonight in the second half?
It's hard to sound smart now, but honestly, from that game, I really learned that I have to save something to, till the end of the game, 'cause uh, really I made so many mistakes because of tiredness.
Şimdi akıllıca bir şey söylemek çok zor. O maçtan bugüne çok öğrendim. Çünkü o maçta maçın sonunda enerjimin olması gerektiğini öğrendim.
Sounds like excuse, but it was like that. But today I, I think I played smarter.
Yani bu bahane gibi görünebilir ama yani akıllıca oynadık.
He helped me so much to keeping us alive in the first half and together in the second half.
Shane, Shane bizi ayakta tuttu.
With all of, all of them, I don't wanna mention only us.
Yani ikinci yarıda birlikteydik.
Hey,
Ya
Congrats to all of them.
hey,
I'm very happy.
kimseyi değil, bunların hepsini, bu çocukların hepsini tebrik ediyorum.
two years ago, y'all dominated the league and lost in the final.
Yani iki gündür, iki senedir yılı, e, ligi
Last year, y'all dominated the league and got shut down.
Yeah.
hakimiyeti altınıza aldınız.
This is called justification, isn't it?
Geçen yıl lig bitmedi.
Called justification. Back-to-back M V Ps too.
Bu sene bitti.
You already know what it is.
Back to back. <laughs> Hey, man, the two of you are the dynamic duo.
Ve işte M V P'ler. <laughs> Shane Larkin geçen yılın M V P'si bendim demek istiyor.
Ain't no doubt about it. Congratulations to both of you guys,
Thank
Thank you, man.
man.
Thank you.
you, thank you, thank you, thank you.
Great game.
Brate moj, I'm
Üst.
Brought them home.
so happy that I
Bratemoy dostum demek.
Tarihe geçtiler. Tarihe geçtiler. Bir başarı hikayesinin içinde bir kupaya ihtiyaç vardı. Euroleague tarihinin en iyi guard ikilisi Larkin ve Micic.
<laughs> İşte bu, işte bu. Birbirlerinden rol çalmadılar.